Merhaba arkadaşlar. 30. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz Gibbs enerjisi ve hücre potansiyeli üzerine olacak. Öncelikle bakalım redoks reaksiyonumuz var. Bu redoks reaksiyonumuz için bize Gibbs enerjisini bulmamızı istemiş. Bunun için Gibbs enerjisini bulmamız için arkadaşlar bakın burada bir formülümüz var. Mol elektron N, şöyle yazalım. N mol elektron F Faraday 1 mol elektronun 96.500 geldiğini söyleyen hatırlarsanız. Biz bunu küsuratlı olarak almıyorduk fakat 96.485 gerçekte bu. 96.485 coulomb bölü mol. Yani 1 mol elektron 96.485 coulomb geliyor hatırlarsanız. Ve de E hücre. E hücrenin birimi nedir? Joule bölü coulomb'tur arkadaşlar. O nereden çıktı derseniz eğer şöyle bir formülümüz vardı bizim. Cavit diye. Cavit potansiyel akım çarpı zaman. Akım çarpı zaman hatırlarsanız coulomb'tu zaten. Amper saniye. Burası coulomb'tu. Dolayısıyla buradan V'yi çekecek olursak V eşittir Joule bölü şurası coulomb'tu zaten. Coulomb. V eşittir J bölü Joule bölü Joule bölü coulomb olurdu. Coulomb. O halde buraya yazıyorum V'yi. E hücre V arkadaşlar. Potansiyeli V, V potansiyeli. Dolayısıyla buraya Joule bölü coulomb yazıyorum. Buradan elde edeceğimiz şey coulomb'lar birbirini götürür. Moller birbirini götürür. Sadece burada joule kalır. Joule. Dolayısıyla buradaki Gibbs enerjimiz, delta Gibbs enerjimiz, yani Gibbs enerjisindeki değişim joule, birimi joule'dur arkadaşlar. Bu şekilde bu formülden bulabiliyorduk. E hücreyi şimdi bulacağız öncelikle Gibbs enerjisini hesaplayabilmemiz için. Dolayısıyla öncelikle E hücreye bakalım. Yani hücrenin potansiyeli. Hücrenin potansiyeli arkadaşlar katot ve anot hücrelerindeki yarı potansiyel, yarı hücre potansiyellerinin birbirinden çıkartılması, katottan anotu çıkartılmakla elde ediyoruz. Şimdi bu reaksiyonumuz için, redoks reaksiyonumuz için hangisinin katot hangisinin anot olduğunu daha önceki derslerimizde de görmüştük. Burada tekrarlayacağız şimdi.
Şimdi öncelikle bakalım. Demir katısı demir 2 artı oluşuyor arkadaşlar. Demir katısından demir 2 artı oluşuyor. Yani suda çözülmüş iyon, demir iyonu oluşuyor. Bakın burada. Yani ne oluyor? Burada 0 bunun değerliği. Hiçbir şey yazmıyorsa hatırlarsanız. Burada 2 elektron vermiş oluyor. Yani 2 elektron vererek yükseltgeniyor. Bu elektron vererek yükseltgenme katot elektron veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir iyon oluşuyor. Yani burada katotta gerçekleşiyor bu olay. Bakır ise bakır 2 artı 2 elektron alarak bakır katısına dönüşüyor. Bakın bakır 2 artı sulu iyon burada. Bakır katısına dönüşüyor. Yani birikiyor. Anotta birikme olurdu hatırlarsanız. Katotta ise erime olurdu. Bakın katı eridi. Demir katısı eridi, iyon oldu. Ama anotta bakır iyonu elektron alarak ne oldu? Bakır katısı oldu ve birikti. Anotta birikme vardı. Şimdi bunların potansiyeline bakacağız. E katot yazıyorum. E anot yazıyorum. Şimdi bir önceki derslerimizden bir tanesine gidip bunun tablosuna bakacağız arkadaşlar. Nasıl olduğunu anlayacağız. Şöyle bakalım. Burada tablomuz vardı. Bakın. Bakın işte burada demiri görüyorsunuz. Demir 2 elektron alarak 2 elektron vererek demir artı 2 iyonuna dönüşüyor katotta ve bunun potansiyeli artı 0.441 burada gördüğünüz üzere. Ve de bakın burada aynı zamanda demirin karşısında ne vardı? Bakır vardı. Bakırımıza bakalım. Bakırımız da ne yapıyor burada? 2 elektron yine alması eksi. Bunun potansiyeli de eksi. Yani 441 ve 337. Ama burada bir tane daha eksi olacak hatırlarsanız. Eksi eksi 0,337 olacak. Şimdi onu yazalım buraya. Sorumuza. Yani buradaki E hücreyi buluyoruz şu anda. E hücre eşittir E katot. Baktık oradan. Demirin E katotu neydi? 0,441'di.
Demire karşı, bakıra karşı demirin nasıl katot olduğunu anladık arkadaşlar. Nasıl oluyordu? Bakın bu 0,441 az önce baktık ya. 0,441'di bu. Eksi 0,337 idi. Dolayısıyla bunun elektron verme, demirin elektron verme eğilimi daha yüksekti. O yüzden demir katot oluyordu, veriyordu ve de eriyordu. Katotta erime oluyordu, aşınma oluyordu. Bakırda ise birikme oluyordu. Şimdi eksi eksi 0,337 yazarsak eğer buradaki hücre potansiyelimizin 0,78 olduğunu göreceğiz. Bunun birimi nedir potansiyelin? Volt. Şimdi burada yerine koyacak olursak eğer bakın 2 mol elektron söz konusu denklemimizde. Yarı hücrelerde hep 2 mol elektronlar söz konusu. O halde burada yerine yazalım şimdi bunu. Delta G eşittir eksi 2 mol elektron çarpı 96.500, hadi küsuratını yazmıştık, 96.485 coulomb bölü mol çarpı joule bölü coulomb yani volt. Bu kaçtı tabii ki? 78, 0,78. Buradaki işlemi yaptığımız zaman Gibbs enerjisindeki değişimi eksi 151 kilojül olarak bulacağız. Yani daha doğrusu kilojül olarak değil, burada bize ne verecek? Joule olarak verecek. Bu işlemi yaptığın zaman eksi 150.517 joule olarak görüyorsunuz. 517. Bunu yuvarlarsak eğer joule, yuvarlarsak eğer eksi 151 kilojül diyebiliriz. Kilojül. Buradan delta Gibbs enerjisini bulduk. Şimdi arkadaşlar bakalım E hücre eğer pozitif olursa, bakın burada pozitif. İşte burada pozitif 0,78 volt. Reaksiyon kendiliğinden gerçekleşir. E hücre eğer pozitif olursa. Eğer negatif olursa reaksiyon kendiliğinden yürümez ve dışarıdan bir potansiyel uygulanarak ilerler. Buna ne diyoruz? Bakın buna galvanik hücre diyoruz. Eğer kendiliğinden yürüyorsa galvanik hücre. Aşağıdakine ise elektrolitik hücre diyoruz. Yani dışarıdan bir potansiyel uygulayarak, dışarıdan bir enerji uygulayarak yürürse eğer pilimiz ya da reaksiyonumuz, o zaman buna da elektrolitik hücre diyoruz. Elektrolitik.
Yani E hücre negatif. Kendiliğinden yürümeyecek. Reaksiyon kendiliğinden oluşmayacak. Aynı zamanda bakın şu formüldeki eksiden dolayı şunu da tahmin edebilirsiniz. Bakın burada E hücre artı olursa kendinden yürür diyorduk. Ama bu artı olunca delta Gibbs, yani Gibbs enerjisindeki değişim eksi olacak. Gibbs enerjisi eksi olursa kendiliğinden yürüyen olur bu sefer. Gibbs enerjisi pozitif olursa kendiliğinden yürümeyen. Bakın burası pozitif olursa burada bir tane eksi olduğu için E hücre negatif olmalı. Dolayısıyla E hücre negatif olunca ne oluyordu? Kendinden yürümüyordu. Aynı şekilde burada da kendiliğinden yürümez. Bunu da görmüş olduk. Bu dersimiz bu kadar. Daha sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.